Türkiye'nin gündemine oturan, vicdanları yaralayan olayda akıl almaz yeni görüntüler ortaya çıktı. on yedi yaşındaki sürücü Timur Cihantimur'la arkadaşları kazadan sonra hayatını kaybeden ve yaralananların yanı başında hurdaya dönen lüks araçlarını görüntülemekle meşguldü. Dahası bu video kaydının asıl nedeni sosyal medyada yapılacak paylaşımdı. Oğlunun yurt dışına kaçışına yardımla suçlanan estetik doktoru Baba Bülent Cihantimur ise bugün adliyeye geldi. İfade verdi. Oğlunun Amerika'ya kaçışıyla ilgisinin olmadığını söyledi. Kazada hayatını kaybeden adamın acılı ailesi ise Eylem Tok'la Timur Cihantimur'un dün ortaya çıkan New York sokaklarındaki neşeli haline tepkiliydi.
Bir açıklamanız olacak mı Bülent Bey?
Kazayı yapıp beş kişiye çarptı ama o ve arkadaşları hiçbir şey olmamış gibi sadece otomobili görüntüledi. Vicdanları yaralayan olayda yeni görüntüler ortaya çıktı. Bir çocuk babası Oğuz Murat Acı'yı hayattan koparan ve anne Eylem Tok'la on yedi yaşındaki oğlunun birkaç saat içinde yurt dışına kaçışının ardından kayıp telefon, kaza yerinde ne olduğu, neler yaşandığı titizlikle araştırılırken o facianın gerçekleştiği geceden bu görüntü. Çekense firari Timur Cihantimur ve arkadaşları. Bu video kaydına tepki yağdı çünkü yardım etmek, ambulansı aramak varken onlar sadece hasar alan arabayı sosyal medyada paylaşım yapma derdindeydi. Hem de altında çirkin bir yorumla. Öte yandan olayla ilgili soruşturmada devam ediyor. Savcılık yurt dışı çıkış yasağı koyulan baba Bülent Cihantimur'u da ifadeye çağırdı.
Bir açıklamanız olacak mı Bülent Bey?
İfadeye girmeden önce baba Cihantimur yazılı bir açıklama yaptı.
Kazadan yaklaşık bir buçuk saat sonra Eylem Tok beni aramış. Hemen bir taksiyle eski eşim Eylem ve oğlum Timur'un beraber yaşadıkları eve gittim. Oğlum üst kattaydı, şoktaydı ve konuşabilecek durumda değildi. Eylem de o sırada ev içinde dolaşarak telefon görüşmeleri yapıyordu.
Estetik doktoru baba kaçış planından haberdar olmadığını da iddia etti.
Kliniğe gittiğimizde kimse yoktu. Eylem'in Timur'u yurt dışına götürme planından, kazadaki yaralılardan, kazanın büyüklüğünden ve ölüm olayının yaşandığından bu sırada haberim oldu. Eylem'i defalarca kez aramama rağmen telefonlarını açmadı ve en son telefonunu kapadı.
Sevk edildiği mahkemece Bülent Cihantimur adli kontrol şartıyla serbest bırakılırken anne Eylem Tok'la Timur Cihantimur'un dün ortaya çıkan fotoğraflarına güle oynaya gezmelerine acı ailesi isyan etti.
İnsanlık dışı bir davranışların olduğunu gördüm. İlk e, basına vermiş olduğu bilgide üzüntü, üzüntülü olduğunu, işte ölü olduğunu bilseydim kaçmazdım demişti.
Herhangi bir şekilde kaçacağım bir şey yok. Asla ve asla bir ölü oldu çıkarken bir ölü olduğunu bilmiyorum. Bilsem çıkar mıyım ya? Lütfen, o kadar da değil. Bu da çok büyük bir hakaret bana.
Fakat o e, yüzlerinde ne yazık ki ne üzüntü var. E, sanki bir iş, çok güzel bir şey yapmışlar da kaçmışlar, kendi yanlarına kalmış gibi bir ifade gördüm. İnsanlık adına üzüldüm.